Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kork, Allah'tan korkmayandan sözü doğru değildir. Allah'tan korkmayana karşı her türlü tedbiri alırız ama Allah'tan başkasından korkmayız biz. Tedbir almak başka şey, korkup ürkek kalmak başka şeydir. Ali İmran suresinin 175. ayetinde Allah Teala, şeytan kendi adamlarını ürkütmek istiyor. Ondan korkmayın. Benden korkun buyuruyor. Bizim için korkulacak tek makam Allah'tır. Allah'tan korkmayanı elbette tedbir alınacak. Ona karşı dikkatli olunacak biri olarak görürüz ama korkmayız. Tek korkulacak makam Allah'tır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.